ürogennital hastalıklar 5 perlik inflamatuar hastalık ve epididimit. tarih 29 Haziran 2022 yazar emre kudu seslendiren doğuhan bitlisli Ürogenital hastalıklar, acil servise başvurular arasında küçük bir dileme sahip olsa da hemen hemen her gün karşılaştığımız hastalık gruplarını oluşturmaktadır. Hastaların kendilerini ifade edememeleri, çekinmeleri de eklenince tanı koyup tedavi etmek daha da zorlaşabiliyor. Bu yazı serimizde güncel kaynaklar doğrultusunda sık görülen ürogenital enfeksiyonları tanımlayacak, kliniklerinden bahsedecek ve tedavi algoritmalarına değineceğiz. Pelvik inflamatuar hastalık. Pelvik inflamatuar hastalık kadınlarda üst genital sistemde görülen inflamatuar bozukluklardır. Endometrit, salfenjit, tubo ovaryen abse ya da pelvik peritonitten herhangi birisi ya da kombinasyonlarını içerebilir. Sıklıkla cinsel yolla bulaşan organizmalar eşlik eder. Vakaların %50'sine yakınında klamidya trogomatis ve neisseria gonore testleri pozitif sonuçlanmaktadır. Bunların dışında vajinal florada yer alan Gardnerella vaginalis Fakültatif anaeroblar, hemofiliz influenza, streptococcus agalactiae de PID ile ilişkilidir. Cinsel aktif kadınlarda, klamidya ve gonorrhoea açısından tarama yapılması ile birlikte PID riski azalmıştır. Tanı PID hastalarında semptomlar ve bulgular çok değişken olduğu için tanı koymak zordur. Hastaların şikayetleri silik olabileceği gibi asemptomatik de olabilir tanı kliniğe dayanır. Yapılan çalışmalarda klinik konan tanının %65 ile %90 arasında pozitif prediktif değeri olduğu görülmüştür. Pelvik muayene sırasında servikste hassasiyet, uterin hassasiyet ya da adneksiyel hassasiyet varlığı durumunda asa da PID mutlaka akla gelmelidir. Bu üç durama ilaveten ürogeniter enfeksiyon düşündüren bulguların olması tanısal duyarlılığı arttırır. Vücut sıcaklığının 38.3 derecenin üzerinde olması. Anormal servikal mukopüral akıntı veya servikal hassasiyet. Vajinal akıntı incelemesinde anormal miktarda beyaz küre. Artmış eritrosit sedimentasyon hızı. Artmış C reaktif protein. Neisseria gonorrea veya Chlamydia trachomatis için laboratuvar kanıtı. PID'ye sahip kadınların çoğunluğunda vajinal akıntı ve vajinal örnekte artmış lokosit görülür. Bu ikisinin yokluğunda ayırıcı tanı akılda tutulmalıdır. Tanıda gecikme Üst genital sistemde inflamatuar sekerlere neden olabilir. Asemptomatik olgularda dahi infertilite riski mevcuttur. Bu yüzden PID tanısı için klinik şüphelenme eşiği düşük tutulmalı, hastada PID'ye ait bütün semptomların olması beklenmemelidir. Karın ağrısı olan vakalarda PID dışlanamadığı durumlarda antibiyoterapi hızlıca başlanmalıdır. Bu durum karın ağrısının olası diğer nedenlerinin akut apandisit, ektopik gebelik, overkisti, overtorsiyonu, fonksiyonel ağrı ve benzeri yönetimi ve tedavisi için herhangi bir sorun yaratmayacaktır. Tanı sıklıkla klinik olarak konulsa da arada kalan olgularda ya da diğer ağrı sebeplerinden dolayı araştırılan hastalarda görüntüleme yöntemleri uygulanabilir. Transvajinal ultrasonografi ya da manyetik rezonans görüntülemesinden kalınlaşmış sıvıyla dolu tüplerin gösterilmesi ve veya eşlik eden pelvik sıvı gösterilebilmesi tanıda yardımcıdır. Doppler inceleme sırasında pelvik infeksiyon düşündüren tubal hiperemi görülebilir. Şüpheli olgularda laparoskopi tanı açısından yardımcı olabilse de invaziv bir işlem olması ve her yerde uygulanabilir olmaması nedeniyle sıklıkla tercih edilmez. Laparoskopik inceleme yapıldıysa biyopsi alınabilir ve histopatolojik olarak inflamasyon gösterilebilir. Tedavi PID tedavisi olası patojenleri içerecek şekilde ampirik geniş spektrumlu antibiyoterapi içerir. PID için uygulanan tedavilerin hepsi aynı zamanda Neisseria gonorrea ve Chlamydia trachomatis tedavisini de içermelidir. Antimikrobiyal tedavi seçeneklerinin kısa dönemde hastalık tedavi etkinliği ve bakteriyel eliminasyonu üzerine birçok çalışma yapılmış olsa da, uzun dönem sekeller ve komplikasyonlar açısından yeterli çalışma yoktur. Bu yüzden optimal tedavi rejimi hala kesin değildir. Hastaneye yatış kararı hastanın klinik durumu doğrultusunda hastayı takip eden doktorun kanaatindedir. Aşağıdakilerin varlığı olması durumunda hastaneye yatış gerekir. Cerrahi acelerin dışlanamaması. Tuba apse. Gebelik. Şiddetli hastalık, bulantı kusma, dirençli ateş. Oral tedaviye uyum göstermeyecek hasta. Oral antibiyoterapiye yanıt alınamayan hastalar. Parenteral tedavi. Seftriakson 1 gram intravenöz günde 1 kere. Doksisiklin 100 mg oral veya intravenöz günde 2 kere metronidazol 500 mg oral veya intravenöz günde 2 kere veya sefotetan 2 gram intravenöz günde 2 kere doksisiklin 100 mg oral veya intravenöz günde 2 kere veya sefoksitin 2 gram intravenöz günde 4 kere doksisiklin 100 mg oral veya intravenöz günde 2 kere doksisiklinin İntravenöz uygulaması sırasında sıklıkla ağrı görüldüğü için oral uygulanması önerilir. Metronidazol ve doksisiklin preparatlarının oral ve intravenöz biyo aynıdır. Kliniğe göre oral tedaviye geçim planlanır. Sıklıkla klinik iyileşmeden 24-48 saat sonrasında oral tedaviye geçilir. Oral tedaviye geçildiğinde tedavi doksisiklin 100 mg günde 2 kere artı metronidazol 500 mg günde 2 kere olarak devam eder. Toplam tedavi 14 günü tamamlanır. Alternatif tedavi Ampisilin sülbaktan 3 gram günde 4 kere Doksisiklin 100 mg oral veya intravenöz günde 2 kere veya klindamisin 900 mg günde 3 kere Gentamisin 1,5 mg kg intravenöz ya da intramusküler günde 3 kere ilk yükleme dozu 2 mg kg olmalıdır. Intramusküler ya da oral tedavi. Hafif PID olgularında oral veya intramusküler tedavi seçenekleri tercih edilebilir. Bu tedavilere 72 saat içinde yanıt vermeyen olgular intravenöz tedavi açısından değerlendirilmelidir. Sef 500 mg intramusküler tek doz Doksisiklin 100 mg oral günde 2 kere 14 gün boyunca. Metronidazol 500 mg oral günde 2 kere 14 gün boyunca. Veya sefoksitin 2 gram intramüsküler tek doz. Probenesit 1 gram oral tek doz. Doksisiklin 100 mg oral günde 2 kere 14 gün boyunca. Metronidazol 500 mg oral günde 2 kere 14 gün boyunca. Veya diğer parenteral 3. kuşak sefalosperinler Doksisiklin 100 mg oral günde 2 kere 14 gün boyunca. Metronidazol 500 mg oral günde 2 kere 14 gün boyunca. Bu tedavilerin dışında PID tanısı alan her kadın gonore, klamidya, HIV, sipiliz açısından test edilmelidir. Ayrıca tedavi sağlanana kadar cinsel aktiviteden kaçınmaları önerilir. Semptom başlangıcından önceki 60 gün içerisinde teması olan partnerler değerlendirmelidir klamidia ve gonore yönünden mutlaka tedavi edilmelidir. Epididimit. Akut epididimit son 6 hafta içerisinde gelişen epididimde ağrı, şişlik ve inflamasyonla karakterize bir klinik durumdur. Bazen inflamasyona testis de eşlik eder ve klinik durum epididimoorşit olarak adlandırılır. Bu hastalarda esas önemli şüphe spermatik kort torsiyonu üzerinde olmalıdır. Çünkü bu durum bir cerrahi acildir. Akut epididimit, cinsel yolla bulaşan organizmalar, Chlamydia trochomatis, Neisseria gonore, Mycoplasma genitalium yüzünden olabilir ve bu duruma sıklıkla üretrik eşlik eder. Anal ilişkisi olan bireylerde enterik bakteriler etken olabilir. Tedavi planını değiştireceği için mutlaka sorgulanmalıdır. Yaşlı hastalarda epididimit, mesane çıkış obstrüksiyonu, prostat biyopsisi, idrar yollarına yönelik cerrahi, sistematik hastalık ya da immün süpresyon sonucu da gelişebilir. Semptomların 6 haftanın üzerinde sürmesi kronik epididimit olarak adlandırılır. Kronik durumlarda buna sebep olabilecek diğer durumlar tüberküloz, kanser, otoimmün hastalıklar mutlaka düşünülmelidir. Tanı akut epididimit olguları sıklıkla tek taraflı testis ağrısı, hassasiyet, hidrosel ve ele gelen şişlikle başvurur. Her olguda torsiyon mutlaka dışlanmalıdır. Torsiyon sıklıkla adelosanlarda görülür ve enfeksiyon, inflamasyon bulgusu sıklıkla eşlik etmez. Arada kalan olgular mutlaka ürolojiye konsülte edilmelidir. Ultrason, torsiyon şüphesini dışlamak için kullanılan ilk tekniktir. Spermatik kordun parsiyel torsiyonunda ultrason tanı koymada yetersiz kalabilir. Epididimiti taklit edebilir. Klinik şüphenin yüksek olması durumunda hasta konsülte edilmeli ve takip edilmelidir. Ultrason değerlendirmesinin negatif olması epididimit tanısını dışlamaz ve klinik yaklaşımı değiştirmez. Dolayısıyla ultrason sadece torsiyon şüphesi olan olgularda kullanılmalıdır. Epididimit tanısı için kullanılmamalıdır. Epididimit şüphesi olan olgularda üretral sekresyon incelemesinde gonokok görülmesi, ilk idrarda pozitif lokosit esteraz testi, ilk idrarın mikroskopik incelemesinde her alanda ondan fazla beyaz küre görülmesi, inflamasyonu düşündürür ve tanıda destekleyicidir. Tedavi Tedavi, mikrobiyolojik ajanın eradikasyonunu klinik semptomların giderilmesini, cinsel yolla bulaşın önlenmesini ve epididimite bağlı komplikasyonların yani kronik ağrı, infertilite önlenmesini hedef alır. Ön planda klamidya ve gonore düşünülen olgularda sefriaksiyon 500 mg intramusküler tek doz, doksisiklin 100 mg oral günde 2 kere 10 gün boyunca. Ön planda enterik bakteriler düşünülen olgularda yani prostat biyopsisi, vazoktomi ya da ürünel işlem yapılan olgular. Levofloksesin 500 mg oral günde 1 kere 10 gün boyunca. Ayırt edilemeyen ya da anal ilişkisi olan olgularda Sef 500 mg intramusküler tek doz. Levofloksesin 500 mg oral günde 1 kere 10 gün boyunca. Bu tedavilerin dışında epididimit tanısı alan her erkek HIV ve sifiliz açısından test edilmelidir. Ayrıca tedavi sağlanana kadar cinsel aktiviteden kaçınmaları önerilir. Semptom başlangıcından önceki 60 gün içerisinde teması olan partnerler değerlendirilmelidir. Klamidya ve gonore yönünden mutlaka tedavi edilmelidir. Dinlediğiniz için teşekkürler.